Hepinize, umarım hepiniz iyisinizdir. Şimdi zamansız zamana niyet ederek bir su falına başlamak istiyorum kolektif adına. Kendinize uyanı kabul edin, uymayanı evrene iade edebilirsiniz. Şimdi başlıyorum. Burada özellikle e, böyle kafanıza taktığınız bir mesele var. Hani dört gündür bir şeyler sizi düşündürüyor. Hani bir şekilde ya ben böyle düşünmek istemiyorum diyorsunuz ve bir şekilde aklınız o meseleye gidiyor. Bir şekilde benim hissettiğim ferahlayacaksınız. İsmin içerisinde e, T harfi, L harfi, A harfi olan birinden e, bir şekilde size bir haber gelecek. Merak etmeyin yani. Burada özellikle ismin içerisinde R ve M harfi olan ve T harfi olan bir insan sizi çok fazla düşünüyor. Yani hani uykuları kaçıyor artık. Hani bir şekilde bu insan tekrar sizinle nasıl konuşabilir, nasıl iletişim kurabilir bunu düşünüyor. Hani siz hiç kimseye boyun eğmeyen bir insansınız. Hani ne yaşarsanız yaşayın, kendiniz bir şekilde bunu halletmeye çalışan bir insansınız ama bir şekilde aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle o sular durulacak. Yani çok fazla böyle sinirinizin bozulduğunu görüyorum. Hani bir şeyler yapıyorsunuz. Hani sizi anlamaya çalışacağına hep böyle bir şekilde arkasını dönüp gitmiş bu insan. Hani e, sorumluluk almaya gelince kaçıp gittiğini görüyorum ama bu insan bir anda böyle karşınıza çıkacak ve bir şekilde hiç beklemediğiniz bir anda size yani böyle sıcak bir şekilde sevgisini sunacağını hissediyorum. Özellikle e, şöyle söyleyeyim. Mart ve Mayıs ayı da bir şekilde bu insanlardan haber alacaksınız. Öncelikle bazılarınız hani bir telefon haberi alabilir. Bir şekilde tabii bu herkese göre değişiyor ama çoğunlukla bir konuşma görüyorum. Bir şekilde burada bir insan var. Bu insan hani o kadar böyle mahcup bir şekilde duruyor ki hani sizi dinlememiş, yani izin vermemiş bir şekilde sizin onu bir, yani yargısız infaz yapmış size karşı. Bir şekilde böyle çok büyük bir enerji alıyorum kolektiften. Bazı insanlar gerçekten hani aklınızdaki kalbinizdeki insan bu. Pişman olduklarını görüyorum. Hani size itimat etmemiş, yani bir konuda gerçekten sizi dinlememişler. Bir şekilde yani haklı olduğunuz halde bu insan size inanmak yerine bir başkasını dinlemeyi, bir başkasına inanmayı tercih etmiş. Şu anda benim hissettiğim, yani bu insan şu anda nasıl gelecek, hani sizinle nasıl konuşmaya yüzü olacak bunu düşünüyor. Bir şekilde zaman zaman uykularının kaçtığını da görüyorum yani. Hani çok fazla cesaretsiz, ben bunu nasıl yapacağım, nasıl bu insanla konuşacağım diye düşünüyor. Bazı aklınızdaki, kalbinizdeki insanların da hani şöyle söyleyeyim. Ben gerçekten beni bu kadar seven bir insanı nasıl böyle dinlemeden bir şekilde bir kenara attım diyor. Şu anda sadece sizi uzaktan uzaktan izlediğini görüyorum yani.
Hani bu insan bana bu kadar anlayışlı şekilde yaklaştı, yani her şeyi dinledi. Benim için çabaladı. Belki hani gerçekten hani her türlü fedakarlığı yaptınız. Ama bir şekilde başkalarının da bu insanı hani manipüle ettiğini görüyorum. Zaten şu anda sizden uzak olan bir insan, aklında kalbinde siz varsınız ama yanında başka bir insan olduğunu görüyorum. Bu insanla da bir ayrılık yaşayacaklar, yani büyük bir hesaplaşma meydana geliyor. Hani artık ilahi adalet tecelli ediyor ve bir şekilde siz de bunu ortak arkadaşlar vasıtasıyla duyabilirsiniz. Yani hani bu insan sizden sonra gerçekten hiç mutlu olamamış. Aklı sizde, bazılarının gerçekten hani psikolojik açıdan iyi olmadığını hissediyorum. Yani bu insan sağlıklı karar veremiyor şu anda. Yaşadığı şeyleri de herkese açıklayamıyor yani hani ama burada bir insan yani böyle bir eşyalarını topluyor ve bulunduğu yerden ayrılıyor. Bir şekilde size geliyor. Hani ruhu bedeninden ayrılmış gibi, yani böyle üzgün görüyorum. Resmen burada yüksek varlıklar bu insanı toparlamaya çalışıyor yani. Nasıl iyi olabilir diye bir şekilde ilahi sistemin yardım ettiğini görüyorum. Aynı zamanda çok yüklü bir miktarda para gelecek bazılarınıza. Çünkü bir para kaybı yaşamışsınız. Elinizden yakın zamanda bir para çıkmış çünkü hani belki de o para son paranızdı. Umut ettiniz. Bir şekilde işleriniz bozulmuş olabilir ama bunları yakın zamanda, hatta böyle bir buçuk ay gibi bir zaman diliminin içerisinde tekrardan bir toparlanma yaşayacağınızı görüyorum. Burada teslim etmeniz gereken bir işiniz var, bir proje, yani bir iş almışsınız ya da bir teklif aldınız. Yani düşünüyorsunuz ben onu nasıl yetiştireceğim diye ama çok güzel olacak. Zannettiğinizden güzel olacak bu sene. Çok daha böyle sanatsal yeteneğinizi, ondan sonra maddi olarak hani elinizden bir şeyler geliyor. Herkesin yeteneği kendine göre farklıdır zaten. Ama siz elinizden gelen çok güzel bir şey var. Kolektiften böyle bir enerji aldım. Bir şekilde hem çok güzel bir yere davet edileceksiniz hem de çok çok güzel paralar kazanacağınızı görüyorum. Yani burada gerçekten o kadar yüksek ruhlar tarafından korunuyorsunuz ki zaten bir şekilde çok güzel haberler alacaksınız. Yani resmen burada ben Mevlana'yı, çok yüksek ruhları hissediyorum. Bir şekilde diyor ki hani sen yeter ki vazgeçme, bana böyle bir durgörü geliyor. Önce kendini sev. Yani Allah'a güven. Bir şekilde o yol sana zaten açılmaya başlamış. Hatta gerçekten şu anda baş melek e, İsrafil'in yeşil ışığını görüyorum yani. Şifalanmalar da gerçekleşecek bu arada. Hani merak etmeyin. O kadar güzel bir gün doğuyor ki artık hanenizde, hayatınızda bir şekilde neleri arzu ediyorsanız kaybettiğinizden fazlası size gelecek. Şu an sadece kendinizi bırakmamanız, pes etmemeniz ve vazgeçmemeniz gerekiyor. Şu anda hani ileride pişman olabilirsiniz bir şeyler için. İçinizde kalan her şeyi böyle karşı tarafa, yani aklınızdaki, kalbinizdeki insana söylemeniz gerekiyor.
Yani burada bir şekilde birilerinin de aklına uymuş ama bu insan hani bir şekilde olaylı bir şekilde aynı evde yaşıyorsanız bu insan sizin hani eşiniz de olabilir. Tekrardan bu insanın geleceğini görüyorum. Aynı zamanda eğitim açısından da burada küs olduğunuz birileri varsa onlarla da bir barışma olacak. Çünkü burada siz gerçekten çok daha fazla e, renkli karakterde bir insansınız. Bazıları sizin ayağınızı kaydırmaya çalışıyor. Yani böyle okul arkadaşlarınız olabilir. Ama bir şekilde bunlar hallolacak yani hani bazılarınız bir anda böyle bir yolculuk yapacak. Yurt dışı ile alakalı özellikle eğitimle ilgili önünüz çok çok açılacak. Bunu hissediyorum. Yani hatta bir konuda eğitim vermekle ilgili bazılarınıza hiç yapmadığınız bu sene projeler gelebilir. Bir şekilde kendinize mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Belki bu benim tarzım değil diyebilirsiniz ama hani mesela yaşam koçluğu, ondan sonra sanatsal anlamda bir faaliyet göstermek, bir şekilde bir hobiniz belki de hani geçmişte bir şey içinizde ukde kaldı, yarım kaldı. Bu sene önünüze ilahi sistem bunu yapmanızı size fırsat kılacak. Yani çabalarınız boşa gitmeyecek. Özellikle mucizelere açın kendinizi. Hiçbir şey boşuna değil hayatta. Şu anda burada olmanız da tesadüf değil. Sadece kendinizi ne kadar hafifletirseniz yani daha da iyi olursunuz ve neyi düşünürseniz onu çekersiniz. Yani bu gerçekten sizi başarılara götürecek. Aynı zamanda o kadar büyük dilek dilemişsiniz ki bir şekilde o şansın size geleceğini hissediyorum. Yani hayatınızda artık çok büyük bir başarı, çok büyük bir güzel şeyler sizi bekliyor. Yani burada o kadar güzel bir şey karar vermişsiniz ki çok böyle sağlam bir adım atmışsınız. Gerisi kendiliğinden gelecek ve bu sizi çok güzel yerlere getirecek. Yani pes etmeyin. Yani bana böyle bir çok güçlü bir şekilde geldiği için yine söylemem gerektiğini hissettim. Aynı zamanda burada gerçekten çok güzel Kur'an harfleri var. Yani gerçekten bu aralar çok daha fazla dua kapılarının da açık olduğunu hissediyorum. Artık hayatınızdaki o kara bulutlar, yarım kalmış ilişkiler tekrardan güzel bir şekilde size gelecek. Pes etmeyin çünkü artık hani zannettiğinizden çok daha fazla güzel şeyler olacak. Bazılarınızdan böyle bir ağlama hissi geliyor. Yani artık hayatınızda sizi sıkıntıya sokan şeylerin biteceğini hissediyorum. Bazılarınız gerçekten hiç olmadığı kadar hak etmediği şeyler yaşamış. Sadece bu dönemden artık çıkacaksınız ve ileriye yönelik sağlam adımlar atacağınızı hissediyorum. Çünkü çok fazla bir şeyler için çabalamışsınız. Bunların hiçbiri boşuna gitmeyecek. Gerçekten çok da güzel bir haber alacağınızı görüyorum. Artık zorluklardan ileriye doğru yol alma vakti. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi geceler.